sarmak senin elimde her hafta başka bir sevgi hayret vadisi. İşte bizi Kırat'a götürecek vadi. Bu vadi vahşi hayvanlarla, <laughs> tehlikeli mağaralarla ve ormanın gizemleriyle dolu. Şaşırmaya hazır ol. Ben sadece Doru'yu bulursam şaşıracağım. Kırat Doru'nun yerini sana söyleyecektir. Hadi. Hadi artık sabrım taşı. Onlar bir an önce bulmalıyız. Sirk bomboş. Seyirciler iyice sabırsızlanıyor. Ormanda kısılıp kaldık. Ah, oh, oh. Sanırım artık patrondan kurtulduk. Bizi bu vadide asla bulamaz. Evet evet. Bizi burada bulamazlar. Çabuk aşağıya gel Buddy. Patronun sesi hala kulaklarımda çınlıyor. Buddy Buddy diye. Ne? Buddy mi? gördüklerimi sen de görüyor musun? Evet patron. Hadi hadi yakalayalım şunları. Yine mi? He? Ha? Aa! Hadi. Ben umudumu asla kaybetmem. <laughs> Sanki hayatımız biraz koşmakla geçiyor.

ne yapacağız? Tabii ki atlayacağız. Hadi Dobby. Sen de yapabilirsin. <laughs> Yardım edin. Hadi çocuklar. Ars, yardım et. Buyruğuma tutun. Gideceğimiz yerde bizim gibi çok at var mı? Binlerce. ...hepsi yıkıya mı bırakılmış? Evet. İnsanların bu vefasızlığını anlamıyorum. Yıllarca onların işlerini yap. Bütün yüklerini çek. Ondan sonra seni dağlara, çaresizliğe terk etsinler. Doğanın kanunu bu. Hayır, insanların kanunu. Eğer istemeselerdi... ...beni yavrumdan, doğumdan ayırmazlardı. Acaba şimdi nerededir? Telaşlanma. Mutlaka güvenli bir yerdedir. yapamayacağım. Yapabilirsin Cici. Hadi dene. Dikkat et bak. Sirkimizin yıldızı yere <laughs> düşmesin. Cici, sirke düşün. Sirkte yüksekten yere uçuşunu düşün. Merak etme dostum, keki burada. Şimdi hallediyorum. Nefes? İşte bu işini görür. Ne? mi? Tamam, ufak tefek kötü şeyler yaşamış olabilirsin. Ama bunu yaparsın Çiçi. Eğer buraya atlamazsan seni yerim. Aa. Bu biraz fazla oldu galiba. Hadi bak en doğru yere geldik. Hesaplarıma göre Çiçi buraya düşecek. Başarabilirsin Çiçi. Başarabilirsin. Öyle bir zıplayacaksın ki biraz sonra Domi'nin kucağında olacaksın. İşte sevimli ayıcığın yumuşak kollarındayım. de çok sevimlisi tatlı gelinci. Çiçi yakalandı. Onu kurtarmalıyız. Biraz daha burada durursak bizi kurtaracak kimse kalmayacak. Hadi. Vay, bu da ne? Altın madeni. İnsanlar için çok değerli bir maden. Pars ve Kiki nerede? Ya Çiçi? Nereye gidiyoruz patron? Bizim için gizli bir orman evi yapmıştım. Silfende bir sürü malzeme getirmiştim. Bu mecalsiz gelinciyi oraya kapatalım. Sonra da diğerlerinin peşine düşelim. İşte gizli evimiz Paddy. Ne güzel bir manzara. Şimdi ne olacak? Üçe ayrıldık. Birbirimizi kaybettik. Ben yukarıdan bakmayı deneyeceğim. Bakalım bir şey görebilecek miyim? Ne gördün? Doruyu görür gibi oldum ama anlayamadım. Garip. Garip olan ne? Bilmem. Sanki doğruyu gördüm ama aynı zamanda görmedim de. Anlaşıldı. Herkes kendi başının çaresine bakacak. Sanırım kafese kendimizi kapattık. Seni yüzünden bari Hey, da kim? Ne olur bize zarar verme. Ne olur. O çok sevecen bir parstır. Korkmayın. Emin misin? Hiç de öyle bakmıyor. <laughs> Görünüşüne aldanmayın. Melek gibi bir kalbi var. O hiç kimseyi incitmez. <laughs> Çok sevecenmiş. Ne arıyorsunuz burada? Yavrumu, Doru'yu arıyorum. Sen Doru'nun annesi misin? Evet, onu gördünüz mü? En son bir kuyuya yuvarlandı. Nasıl? Ciddi bir şey yok. Mutlaka Doru oradan da kurtulur. Başka yerlerden de mi kurtuldu? Evet, o da annesini arıyor. Ormanın halleri, ufak sorunlar çıkabiliyor. Pekala, hemen Doru'yu bulmalıyız. Ha? Kara